Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla Rahman Rahim. Sevgili izleyiciler, bir kanal oluşturma ihtiyacı hissettim. Çünkü e, belli bir çalışmalarımız var. E, bu portalda yalnız Kuran diyeceğiz. Bir tek Kuran diyeceğiz. Yalnız Kuran diyeceğiz. Kuran üzerine sohbetler edeceğiz. E, yanlış anlaşılan kavramlar üzerinde konuşmaya çalışacağız. E, bize dayatılan, bize servis edilen şu veya bu kavramın doğru olduğu şeklini gene Kur'an'dan bulacağız. Çünkü Yüce Rabbim zaten işaretlerini vermişti bunların. E, nedir, ne değildir, bize neler yanlış sunmuşlar, e, olması gereken nedir, e, bunları hep beraber öğrenmeye çalışacağız. E, çalışmalarımdan önce kısaca kendimden bahsedeyim. Ben kırk yedi yaşındayım, ismim Yasin. Ben hoca falan değilim, imam falan değilim, İşte evliya bilmem ne o tarz bir şey asla değilim. Ben sadece Kuran öğrencisiyim. Ve Yüce Rabbim nasip ederse hayatımın sonuna kadar Kuran öğrencisi olmaya devam edeceğim. Ve Kuran çalışırken yaklaşık iki sene önce çalışmaya başladım. Ee, tüm samimiyetle söylüyorum ki dedim ee, ben Allah yolunda olmaya çalışan bir insandım. Kuran çalışmaya başlamadan önce de dedim ki ben ne yapıyormuşum? Bize İslam diye ne dayatılmış? Ee, yani bu ben ne yapıyormuşum dedim ya, ben şirk içinde yüzüyormuşum dedim. Ve Rabbim nasip etti. Kur'an'a dört elle sarıldım. Ee, ve gerçekten e, şu an yaşanılan İslam diniyle e, Kur'an'ın Yüce Rabbimizin bize emrettiği İslam dininin arasında dağlar kadar fark var ve bambaşka bir şey. Ben bunu gördüm. Bunun üzerine çalışmalara başladım. Kur'an okudum, mealleri okudum. Yalnız Kuran diyen insanların Kur'an'ları meal çalışmalarına başladım. Ee, eksik yanlış gördüğüm yerleri veya e, böyle muallakta kaldığım yer, ya işte bak bu çelişiyor dediğim yerleri tek tek açtım, kelimeleri anlamlarına baktım. Güzel sözlüklerden baktım. Bu arada yabancılar çok daha güzel çeviriyorlar. Ee, sözlük anlamları çok daha güzel. Sonucunda gördüğüm şeyler başlıcaları Kur'an'da hiçbir çelişki olmadığı, e, Kur'an'ın Allah katından olduğunu, kendi içinde delilleri de kanıtları da var yüzlerce. Allah Yüce Rabbim nasip ederse inşallah bunları konuşacağız. Ve e, Allah yolunun sadece Kur'an olduğunu gördüm. Bu yönde <clears throat> çalışmalarına başladım ve bu bildiğim bilgileri de kendime saklamak istemedim. İnsanlarla paylaşmak istedim. Kesinlikle ne bir maddi ne bir manevi, hiç, hiçbir şey buradan talep etmiyorum. İstemiyorum. Böyle bir yönde bir çalışmam veya bir gayretim de olmayacaktır. Sadece ecrimi Yüce Rabbimden istiyorum. Ee, bir blog açtım. Blogumun da okunmasını isterim. Orada, orada da çünkü yalnız Kuran, yalnız Kuran diyoruz. Ee, onlara geçeceğiz. Ee, biraz daha kısaca bahsedeyim. Dediğim gibi son nefesime kadar Kuran öğrencisi, eğer Rabbim izin verirse tabii ki olacağım. Ee, kendi çalışmalarımı burada paylaşacağım. Tabii ki sözü dinler en güzeline uyarız. En güzel söz Kur'an'dır. Ee, Allah'ın sözünün üzerine söz yoktur. Ama her bilen üzerinde de bir bilen vardır. Ee, benim veya bir başkasının baktığı bir şeyi bir başkası başka bir bakış açısıyla bakar. Farklı yorumlayabilir. Onun yorumladığı doğru olabilir. Benim veya öbürünün yorumladığı doğru olabilir. Veya hepsi birden de doğru olabilir. Veya tek bir doğru da olabilir. Artık Kuran evrenseldir ve kişiye kendi, her kişiye farklı olarak hitap ettiği için artık kişi onu kendisi çözer. Ee, burada yanlışlarım olabilir, eksiklerim olabilir, hatalarım olabilir, yanlış değerlendirmelerim olabilir. Ben her şeyi biliyorum diye bir yola çıkmadım. Ben öğrenciyim, Kuran öğrencisiyim. Ama Kur'an'ın bütünlüğüne göre, e, anladığıma göre, kendi yaptığım e, işte kelime çevirilerine göre, meal çevirisi demeyelim onları. Çünkü komple toptan bir ayet çevirmiş değilim. Sadece e, dediğim gibi böyle sıkıntı olduğunu, yani mealde sıkıntı olduğunu düşündüğüm yerleri, yerleri özellikle irdeledim. Kelime kelime baktım. Ne olabilir, ne olmaz. E, işte bu tarz sıkıntı olursa önce Yüce Rabbimden, sonra da beni dinleyen tüm herkesten özür diliyorum. Rabbimden bağışlanma diliyorum. Ee, şimdi arkadaşlar Kur'an'a arınmış olarak dokun, dokunmaya çalıştım. Ee, şerefli Kur'an'ımızda dediği gibi Kur'an'a yalnızca arınmış olanlar dokunabilir. Bu sadece melekler dokunabilir veya abdestsiz dokunma manasında değil. Bu e, bir manevi, manevi değil. Ee, nasıl söyleyeyim? Yani do- dokunamaz, okusa da anlayamaz manasında. Arınmış olanlar dokunabilir. Kur'an ona dokunamaz, sen ona dokunamazsın. İstediğin kadar oku, anlamazsın. Çünkü idrak etmeyen, görmeyen gözler değil, kalplerdir. <clears throat> E, bu arınma tüm Kur'an harici bütün düşüncelerden arınma, e, arınmadır. Kur'an harici hüküm koyan her şeyden arınacaksın ki Kur'an'a dokunabilesin. Kur'an seni bir yakaladı mı zaten bırakmaz. Bu arınma böyle bir arınmadır. Kur'an'ı bu şekilde, Kur'an'ı Kur'an'la açıklayarak arınmış olarak dokunmaya özen gösteriyorum. Gördüğüm şeyi, anladığım şeyi en doğru ve samimi şekilde aktarmaya çalışacağım sizlere. Allah ne dediyse, nasıl dediyse onu o şekilde aktarmaya çalışacağım. Tüm amacım bu. E, şirksiz bir Allah'a yönelme. Çünkü şirk Yüce Rabbimin kabul etmeyeceği şey, yani affetmeyeceği tek şeydir. Şeytan da bunun bilincinde olduğu için en çok yüklendiği konu budur. İnsanları şirke düşürmek. Hiçbir zaman buradan benim dediğim, benim yorumladığım doğrudur diye iddia etmeyeceğim. Etmiyorum da. Ama dediğim gibi en doğruyu samimi şekilde e, size sunmaya çalışacağım.
Herkesin farklı bir görüşü de olabilir. Hepsiniz, herkesin farklı görüşüne saygı duyuyorum. Yalnız sadece Kuran denirse, yalnız Kuran denirse saygı duyuyorum. Onun haricinde bana neyle gelirseniz gelin, kim neyle gelirse gelsin Kuran harici kesinlikle elimin tersiyle iterim arkadaşlar. Kur'an'dan delil, işaret, kanıt getirirseniz kesinlikle ona özen gösteririm. Ne getirdiyse bakarım, incelerim. Ee, Kur'an bütünlüğüne bakarım. Orada geçen diğer ayetlere bakarım. Yüce Rabbim ne demiş, ben mi yanlış anlamışım? Bana bunu söyleyen arkadaş mı yanlış şey yapmış? Ama yalnız Kuran. Kuran zaten kendini açıklar. Kuran mübindir. Kuran mufassaldır. Ee, Kur'an'da her şey apaçıktır. Yüce Rabbim her şeyden apaçık örnekler vermiştir. Din tamamlanmıştır. Kemale ermiştir. Bizim için Yüce Rabbimin seçtiği tek din İslam'dır. Bunun da tek kaynağı Kur'an'dır. <coughs> Bu yüzden yalnızca biricik Kur'an'ımızı kabul ederim. Ee, oradan bana delil kanıt getirirseniz e, hep beraber üzerinde tartışırız. Ee, diğer bunun haricindeki tüm her şey zandır. Zana uymam. Zan benim için yok hükmündedir. Ee, zan haktan yana batıl, e, batıldır. Haktan yana hiçbir şey kesinlikle ortaya koyamaz. Hakikatin yerini tutamaz. Zana uyarsak eğer zanlara saçmalamış oluruz ve mutlak şirke girmiş oluruz. Ee, tabii ki herkes kendi inancı serbesttir. Herkesin dini kendinedir. Ee, ben kendi dinimi ortaya koyayım. Benim dinim İslam, kitabım Kur'an'dır. Tüm ilahi kitaplardır. Nebim, Resulüm, Kur'an'da geçen yirmi yedi Resul ve Nebi ve e, Kur'an'da geçmeyen, isimleri söylenmeyen diğer tüm Nebi ve Resullerdir. Tek sahibim, tek Rabbim, tek efendim ise Yüce Allah'tır. Bunun haricinde kim neyle gelirse gelsin ben her şekilde uzağım. Herkesin yaptığı kendine, benim yaptığım da banadır. Dileyen inanır, dileyen küfreder. Ben sadece bir uyarıcı olarak e, anladığım şeyleri e, insanlara sunmaya çalışıyorum. Yani sunmak da demeyelim, deklare etmeye çalışıyorum. Yani hani zaten apaçık her şey. Fakat e, bize yıllarca ta okuldan, okulun başlangıcından ta üniversiteye kadar dayatılan, e, anneden, babadan, ata dininden gelen <clears throat> dayatılan şeyler var. Ve bunların İslam'la alakası yok arkadaşlar. Ve bu Kur'an, Kur'an'ın söylediği de bu değil, bambaşka bir şey. Zaten Kur'an ata dinini kabul etmez. Benim buradaki aslında tek amacım insanları Kur'an'a yönlendirmek. Abi açın bakın, Kur'an okuyun. Bu budur yani, başka bir şey yok. Yalnız Kur'an okurken arınmış olan insanların e, meallerinden okuyun. Eğer kendiniz çeviremiyorsanız e, bu da yalnız sadece Kur'an insanlar meali olacaktır. Sonra sohbetlerimizde e, benim tespit ettiğim bazı isimler var. Onları verebilirim size. Et, et, tespit ettiğim dışında da isimler olabilir ama e, onlara çalışmadım. Çalıştığım isimler var. Yani meallerine çalıştığım isimler var. Onların isimlerini verebilirim.
Her ne olursa olsun zaten Rabbim herkesin arasındaki ayrıla düştükleri şeyler, her şey konusunda hükmünü verecektir zaten. Dileyen, akleden Rabbime doğru bir yol tutsun. Benim amacım sadece Kur'an'a çağırmaktır. Çünkü kurtuluşumuzun tek yolu Kur'an'dır. Tek Allah'tır. Şirksiz bir inançtır. Allah'ın kelamlarını bilmektir. Ee, işte ben e, çalışıyorum Excel'de, şurada burada blogumda ve video yapmaya çalışıyorum. Şu an ilk videom. Rabbim eğer muvaffak kılarsa. Ee, burada aslında tek yapmaya çalıştığım şey az önce söylediğim gibi Kur'an'a davet etmek insanları. Ee, Kur'an'daki yanlış anlaşılan kavramları doğru anlamamız. Şimdi herkes kavram biliyor. Mesela tövbe desem herkes bir şey söyler. Dua desem herkes bir şey söyler. Zikir desem herkes bir şey söyler. Muhtemelen hep aynı şeyi söylerler. Kıyam desem, secde desem, rükû desem, kıble desem muhtemelen hemen hemen herkes aynı şeyi söyler. Ama inanın bu kavramlar Kur'an'da Rabbim farklı şeylerle bize ifade ediyor. Yani şu anda bildiğimiz şeyler bu kavramlar değil. Bunlar bize servis edilen, dayatılan kavramlar. Özellikle bunların üzerinde yoğunlaşacağız. Kur'an'ı iyi anlayabilmek için bu kavramları çok iyi anlamamız gerekiyor. Zaten Kur'an'da Rabbim işaretlerini vermiş. Sadece onu akletmemiz, çalışmamız, önce çalışıp öğrenip akletmemiz, görmemiz lazım. Sadece bize düşen bu. Zaten herkes kendi çalışmasına bir rehindir. O yüzden e, herkesin kendi çalışmasına göre kazancı vardır. Zaten bunu yapmamız gereken bir şey. Ders, ders demeyelim, sohbetlerimizde bunları sık sık konuşacağız. Tartışacağız. Ee, daha iyi anlayacağız. Bu sadece bir açılış olsun. Ben Kur'an'la başladıktan sonra inanın kalbim mutmain oldu. Yani tatmin oldu. Hem ben ne yapıyormuşum dedim, hem de ne yapmam gerektiğini anladım. İnanın bildiğiniz şeyler bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Yalnızca Kur'an diyen insanları tenzih ediyorum, ayırıyorum. Ee, arınmış olarak Kur'an'a dokunanları ayırıyorum. Bildiğiniz şeyler bildiğimiz şeyler gibi değil arkadaşlar. Şu andaki Müslümanlık Kur'an'la bir alakası yok. Kur'an Müslümanlığıyla bir alakası yok. Gerçekten inanın buna. Siz de şahit olacaksınız, göreceksiniz. Kur'an okuduğunuz zaman e, bana hak vereceksiniz. E, göremeyenler de zaten Allah izin vermemiştir onlara. Onların da benim yapabilecek bir şey, kimsenin yapabilecek bir şey yok. Rabbim nasip etmedikten sonra. E, konuşmanın başında, şey, sonunda da <laughs> şunu söylemek istiyorum. E, bana bu çalışmayı yapmakta, beni teşvik etmekte, bazı görmediğim detayları çok böyle nokta atışıyla ve e, spesifik olarak e, gözümün önünde olmasına rağmen görmediğim şey, şeylere böyle gözümü açan bir insan var. Rabbimin vesilesiyle tabii ki. Profesör Doktor İbrahim Esinler. Belki tanıyorsunuzdur, belki tanımıyorsunuzdur ama e, tanımıyorsunuz, tanımıyorsanız da Ee, biraz sonra göstereceğim. Onun sayfasına girin, makalelerini okuyun, derslerini e, inceleyin, çalışmalarına bakın. Kendisi doğum, e, üreme uzmanı, e, profesör doktor, e, bir bilim adamı, bilim insanı. E, çok daha böyle her şeyi derinlemesine görür. Şöyle izah edeyim. E, öncelikle e, Kuran ben okumaya başladım. Baş, başlıyordum zaten. Kuran okumaya başladıktan sonra <clears throat> İbrahim Esinler'in videolarına rastladım. Sonra dedim ki e, daha çok biraz daha yüzeysel okuyordum ama. Daha doğrusu daha yeni yeni başlamıştım. E, anladım ki yani Kuran okumamız gerekiyor. Kuran okudukça e, Kur'an'daki İslamiyet'te, şu anda yaşanan İslamiyet'te farkını anladım. Daha sonra e, bir videosunda dedi ki bu salat ikame etmekle aslında namaz diye çevirdiğim salat namaz değil. Yani Türkçe çevirisi namaz değil. Salat salattır. Bunu da dersini yapacağız Allah nasip ederse. E, dedi ki bana, şey bana diyorum videosunda dedi ki e, Kur'an'da dedi e, rekat diye bir kavram geçmez. İçimden dedim ya ne diyorsun sen? Dedim nasıl geçmez bu kavram? E dedim namaz kılıyoruz, şunu yap, yat kalk bilmem ne falan. Ve açtım baktım hakikaten geç, geçmiyordu ve şok oldum. Gerçekten şaşırdım. Ve dedim ki bu böyle olmayacak. Ben kendi çalışmamı yapmam lazım. Kendi çalışmamı yapmaya başladıktan sonra da gördüğüm şeyleri insanlarla paylaşmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü bildiğim şeyleri saklayamazdım. Etrafımdaki, çevremdekilere yeri geldiğinde anlatmaya çalışıyorum. İşte bunun için bir blog sayfası hazırladım. Ee, ama daha fazla insana e, ben ulaşmak istiyorum. Daha fazla insan yalnız Allah desin, tek Allah desin, yalnız Kuran desin. Bunun e, şeyindeyim, çabasındayım. E, şimdi şöyle kısaca da çalışmalarımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar Kuran çalışma diye benim bir sayfam var burada. Şimdi önce kaynaklardan başlayalım. Şimdi burada Erhan abinin, Erhan abiyi de çok severim. Yalnız Kuran diyen bir insandır. Bazı çevirileri var. Ee, Sonya ablanın var. Ee, Sonya Cihangir. Buralardan yeri geldiğinde şeylerine bakıyorum. Sözlüklerim var. Bu sözlüklerin içinde en güzeli şudur. Hans ve H R diye bir sözlük. Ee, inanın çok İngilizce, e, Arapça İngilizce bir sözlüktür ve çok güzel. Gerçekten mükemmel e, kelimeleri tam böyle e, açıklayıcı, çok güzel bir e, sözlük. Oradan çok fazla faydalanıyorum. Şimdi Kuran Ayet Çalışması diye bir sayfam var. Burada Burada görmüş olduğunuz hepsine işte alttan bakıyorsunuz. Zikir, veli, vekil, evliya, tesbih, sübhan, şükür. Bunlar hepsine çalışılmış olduğum kavramlar. <coughs> Burada ilk çalışmamı yapıyorum. Sonra blok için değiştirildi diye buraya atıyorum. Blok, blokla ilgili burada gerekli düzenlemeleri yapıyorum. Buradan direkt oraya atamıyorum çünkü.
Asıl çalışma sayfam bu. Şu sarıları çalıştığım sayfalar. Bunların hepsi orada var. Şu an şuradayım. Cennet ve cehennemdeyim. Sonra örneklere çalışacakmışım. Yüce Rabbim verdi. Örnekler oluyor. Şöyle kendi çapımda ee, bahsettiğim gibi kavramları anlamaya çalışıyoruz ya. Aynı zamanda da ben başlık başlık e, başlık halinde Kur'an'daki şeyleri bir araya toplamaya çalıştım. Çünkü biliyorsunuz puzzle gibi Kur'an'da aynı şey bir orada, bir orada, bir orada, bir orada, bir orada geçebiliyor. Bunları tek bir yerde toplama ihtiyacı hissettim. İnsanlar aynı yerde aynı şeyi tüm ayetleri görsünler diye. Mesela ahiret demişim. Birkaç bir şey toplamışım. Bunlar şu anda çalışma aşamasında. Başörtü demişim. Toplamışım. Bilinmesi gerekenler demişim. Toplamışım. Mesela burada hadis sünnetle alakalı şöyle yapıyoruz. Burada notlarım var. Böyle gidiyor. Bunlara çalışacağız. Yani e, taslağı hazır. E, çalışmayı sonlandıracağız. İşte kıyametle ilgili ne bileyim işte muhsin, musibet. Yeter diye bir çalışmamız var. Allah yeter. Yeminle ilgili çalışmamız var. Yaratılış amacımız. Daha bunda hiçbir şey yapmışım. <laughs> Yaratma işi, yanlış bilinen Kur'an'da yanlış bilinen kavramlar. Şeytandan Allah'a sığınma nasıl olur? Tabi bunlar böyle aşağı doğru gidiyor açıklamalara. Böyle bir şeyimiz var. Çalışılacak başlıklar diye böyle bir yer açtım. Bunları çalışmayı düşünüyorum. Ee, şöyle bir kavramlarımız var. Ee, neymiş? İftira atanlar neymiş? Resul neymiş? Küfür neymiş? Gibi. Bunlar kesinlikle doğru olan şeyler. Bunları da İbrahim İbrahim Esinler'den aldığım şeyler. Ee, onunki çok çok doğru olduğu için ben ekstra çalışmaya gerek kalmıyor ve test ettim, onayladım. Bunlar da çalıştığım ayetlerin numaraları. Şöyle böyle bir çalışma şeyimiz var. Sayfamıza. Bu sayfa üzerinde çalışıyorum. Kavramı buradan alıyorum. Cennet, cehennem. Zaten hazırlamışım ben bunu. Cennet, cehennem diye. Oradan çalışma sayfamıza geçiyorum. Burada çalışmasını yapıyorum. Bu şekilde bu şu an çalıştığım kavram. Tüm ayetleri burada almışım. İlgili ayetleri. Sonra bu cennet cehennem şeyinde de cennete gelecekler, cehenneme gelecekler, cennetteki nimetler, cehennem azapları, cennetteki formlarımız, cehennemdeki formlarımız diye ayet ayet bunlara çalışıyorum. Bunlar da kavramlar. Bittiği zaman o blog sayfasına atıp oradan da bloğa atacağız. Ee, bir dakika ne yaptık bilmiyorum. Buradan kaydetme yapma. Şey e, şu da bizim öncesinde şeyi göstereyim. Bu kuran mucizeler nokta com.
Ha, oraya bitmiyormuş. Kuran Mucizeleri nokta com İbrahim Esinler'in şeyidir. Buradan istediğiniz gibi şeylere ulaşabilirsiniz. Bakın, inceleyin. Ee, şu da benim blog sayfam. Şerefli Elçi Kuran nokta blogspot nokta com. Burada çalışmalarım var. iki bin yirmi dörtteki içeriklerim, iki bin yirmi beşteki datalarım, iki bin yirmi beşte daha fazla bir datam yok ama Rabbim nasip ederse yapacağım. Biraz sıkıntılar vardı. Bir de bazı konular uzundu. O yüzden uzun sürüyor. Buradan gene başlıkları mesela Aralık'ta dört tane içerik üretmişiz. Görebilirsiniz burada. Burada da kısaca başlıklarıyla mesela salat çalışması yapmışız. sıfır sıfırdan on dörde kadar on dört sonuç kısmıdır. Tesbih Sübhan. Bu şekilde çalıştığım başlıklarda bunlar. Ee, bu dediğim gibi tanışma videomuz olsun. Ee, herhalde bundan sonraki ilk çalışma videosunu e, yani dua şeklinde yapacağız. Dua, yani dua kavramına çalışmayı düşünüyorum. Daha çok insanlara ulaşabilsek ne mutlu bize. Siz de o beğenirseniz paylaşırsınız. Ee, siz de vesile olursunuz. Ama anlattığım şeylerin doğruluğuna inanırsanız paylaşın. Açın Kur'an'dan okuyun, bakın. Ee, ona göre böyle bir, bu da bir salattır. E, salatı ikame etmektir Kur'an hakkında. Yani konuşacağımız, yapacağımız tek şeyler Kur'an'dır arkadaşlar. Kur'an diyelim. Kur'an'la kalalım. Sohbetin sonunda da ufak bir dua edelim. Girdir beni doğru bir girişe, çıkar beni doğru bir çıkışa. Yap benim için katında yardımcı sultan. Yüce Allah'ım, senin aydınlığınla aydınlanmamış kimse için başka bir aydınlık yoktur. Sen dilemedikçe biz dileyemeyiz. Senin yazdığından başkası bize ulaşmaz. Yaz bize ahirette de dünyada da iyilik, güzellik. Bizi ateşin azabından koru. Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ım, benim salatım, nusukum, hayatım ve ölümüm senin içindir. Sana hamd ederim. Ey Allah'ım, sen sübhansın, temennim selamdır. Hamd alemlerin Rabbi Allah'tır.